Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali Kulip,
Nereden geliyorsun abicim?
Sancaktepe Yeni Doğan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Özel sorunlarım vardı.
Şikayetleriniz nelerdi?
Şikayetlerimiz sertleşmemişti. Şu sperm olayı tamamen sıfırdı.
Bitkisel ürünleri ne kadar kullandınız?
Bitkisel ürünler 2 ay falan kullandım. Sonra Panax bir ay daha kullandım.
2 ay bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Düzelmeler oldu tabii sorunlar da biraz. Performansımız arttı.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Daha iyi çalışmasını, daha iyi faydalı millet olmasını isteriz. Ne isteyeceğiz?